Hareketlerini, askeri planlamalarını önceden öğrenirsen bu sana çok ciddi derecede taktik kazanımlar sağlar cephe hattında.
Kesinlikle.
Bunu vereceksin Ukrayna'ya, ona göre pozisyon yapacak işte. Karabağ Savaşı gibi topyekun, yani bir karşılıklı bir savaş, iki ordunun savaştığı durumlarda da Ermeni ordusunun tabii ki kapasitesi çok kuvvetli değil az teknik açıdan ama da çok büyük avantajlar sağladı. Teknoloji her zaman zaten istihbaratın doğasını ve yapısını değiştiren bir şey tarih boyunca.
Değiştir.
Yeni teknolojiler sürekli istihbarat yapılan mekanizmanı etkileyeceksin, eklemleyeceksin.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Nazif söylemeden ben hemen gireyim konuya. Lütfen GZT'ye abone olun. Çünkü ben söylemesem sürekli bana hatırlatıyor. Bu genç arkadaşların emeğinin karşılığını verin.
Teşekkür ederiz hocam. Çok incesiniz. Bu sefer darlamadan başlamış oldu. Mutlu etti beni de.
Tamam. Yok, darlamıyorsun, sorun yok.
Teşekkür ederim hocam. Burak hocam, NATO zirvesi uzun süredir konuşuyoruz. Türkiye'nin özellikle başalt aktörlerden biri olması üzerinden ciddi anlamda konuşulan bir zirve geçirdik.
Hı hı.
Bana göre son 20 yılın Türkiye açısından en kritik NATO zirvelerinden biriydi kesinlikle.
Tamam. Tamam.
Ancak bu NATO zirvesinde bizim İsveç'le olan aramızdaki meselelerden bağımsız olarak ciddi kararlar da alındığını gözlemliyoruz.
Tabii.
Bu kararlardan biri de istihbarat noktasında, sizin alanınız noktasında gerçekleşti.
Tamam.
NATO istihbaratının değişeceği, yeni bir noktaya evrileceği doğrultusunda çeşitli açıklamalar söz konusu.
Evet.
Bu açıklamalarla ilgili görüşlerinizi alacağım ancak buradaki elimdeki notlardan verileri sizinle paylaşmak isterim.
Tek tek yorumlayalım. Ben bir giriş yapayım.
Lütfen hocam, lütfen.
Şimdi NATO kolektif bir güvenlik örgütü. Tamam. Ne demek kolektif güvenlik örgütü? NATO'nun ana özünü oluşturan 5. madde. Bir üyeye yapılan saldırı tüm üyelere yapılmış saldırı olarak kabul ediliyor. Yani ve Soğuk Savaş döneminde Sovyet bloğuna, Varşova bloğuna karşı asıl yani kurulmuş ve Soğuk Savaş'taki o Batı bloğunun caydırıcılık refleksini ortaya koyan bir yapı. Ama Soğuk Savaş sonrası dönemde her devletin, karşıda da bir blok olmayınca Sovyet bloğu, her devletin savunma ve güvenlik politikaları birbirinden farklı olduğu için ulusal çıkarları noktasında NATO'nun ortak bir güvenlik noktasına, ortak bir güvenlik stratejisine kağıt üzerinde belki var ama pratikte dönmesi biraz sorunlu. Yani istihbarat gibi girişi yapacağım, sonra tek tek anlatacağım. İstihbarat gibi kompartmantasyon ilkesinin temel olduğu, yani bölümlenme ilkesinin, yani herkesin kendi alanında bilgi sahibi olmasının önemli olduğu bir yapı, bir ne bileyim pratik alanın ortak bir güvenlik ve istihbarat stratejisi içerisinde eritilmesi veya ortak bir hedef yöneltilmesi teknik konular hariç bence zor.
Alanında faaliyet gösterdi.
Zaten bak şimdi sen söyledikçe Bu işin biraz aslında teknik istihbaratla ve teknoloji temelli istihbaratla da bağlantılı olduğunu göreceksin. Girişi böyle yapayım bak.
Teşekkür ederim hocam. Hocam şimdi önümdeki bilgi notlarından okuyorum.
Tamam.
NATO'nun yeni istihbarat yapılanmasının başına hali hazırda Sigonella hava üssündeki merkezinde komutanı olan Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Generali Andrew M.
Tamam. Tamam.
Clark geçtiği duyuruldu.
Nedir? Normal çünkü NATO'ya maddi açıdan en büyük katkıyı sağlayan, askeri açıdan da en büyük katkıyı sağlayan Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla parayı veren düdüğü çalar. Böyle hassas bir birimin başına da ABD'li bir subayın getirilmesi normal. Bu mesela birinci.
Az önce siz de söylediniz. Aslında Clark'ın temel odaklanacağı noktanın teknik istihbarat olacağı bilgisine sahip.
Evet.
Hocam teknik istihbarat ne tam olarak?
Aynen öyle. Teknik istihbarat insana dayalı unsurların olmadığı teknoloji temelli istihbari faaliyetle teknoloji temelli haber toplama kaynakları vasıtasıyla temin edilen istihbarat demek. Örneğin sinyal istihbaratı SIGINT, elektronik istihbarat ELINT, açık kaynak istihbaratı OSINT.
Evet.
Tamam. Ondan sonra görüntü istihbaratı IMINT, coğrafya istihbaratı, konum istihbaratı, finansal istihbarat, sosyal medya istihbaratı böyle aşağı doğru sayılıyor. Aslında hepsi teknik ve siber espiyonaj.
Siber.
En önemlisi günümüzde.
Çok iç içe geçti değil mi hocam artık?
Yani siber espiyonaj yani dijitalleşmeyle beraber ağırlığı artan bir haber toplama tekniği. Ama SIGINT, ELINT de klasiktir. Diğerleri de önemli. İşte yani bunların hepsinin bir arada her üye devletin demek ki herhalde bir koordinasyon mekanizması kurulacak gibi gözüküyor. İşte mesela sen açıkladıkça bak olayın rengi daha açığa çıkar.
Teşekkür ederim hocam. Hocam bir de Clark'ın kamuoyuna yansıyan açıklamalarda şöyle bir yeni odak noktasından da bahsediliyor.
Evet.
NATO'nun hızlı karar verme refleksini gözden geçireceği, bu doğrultuda da Doğu cephesindeki kartları yeniden dağıtacağı Rusya tarafı.
Nerede o cephesi? <laughs> Rusya yani.
Orada aslında temel odak noktası ki NATO'nun sonunda yayınlanan o bildiride de Rusya birinci tehdit olarak gösterilmişti.
Dert o zaten. Hı hı.
Çin tehlikeli böyle baltalayan huzuru
Baltalayan. Uluslararası barış ve güvenliği yaptığı davranışlarla baltalayan ülke.
ülke olarak konumlandırılmıştı. Herhalde bu çıkarımın, bu sonucun da bir yansıması olarak değerlendirebiliriz değil mi?
Evet, aynen.
Nasıl konumlandıracaktı hocam Doğu cephesini?
Yani hedef coğrafya Ukrayna-Rusya savaşı ve Rusya yani. Rusya'nın faaliyetlerinin önceden istihbar edilmesine yönelik teknik istihbari mekanizmanın oluşturulması üye devletler arasında.
Teşekkür ederim hocam. Hocam bir de şu anda dedik ya teknik istihbarat çok önemli bir noktaya gelecek NATO için. Clark'ın da görevi bu olacak diye bahsettik.
Evet.
420 kişilik bir ekip kurulacağından bahsediliyor ve elektronik istihbarata odaklanacağı, Elint'e odaklanacağı söyleniyor.
Tamam. İşte ELINT.
Siz az önce yine saydınız ama elektronik istihbaratla Doğu cephesinde bir araya getirdiğimizde ne hedefleniyor olabilir?
Telsiz haber, ordu birimleri arasındaki irtibat ve muhaberenin çözülmesi. Bunlar kripto haberleşmede yapıyor çünkü Rus birlikleri de. Yani bu şimdi cephe hattındaki Rus birliklerinin arasındaki irtibat ve muhaberenin ve haberleşmenin çözülmesi, Rusya'nın askeri hareketliliğinin öğrenilmesi noktasında çok büyük kazanım <laughs> sağlar değil mi?
Tabii ki kesinlikle.
Buna odaklanıyor işte.
Kesinlikle öyle.
Hedef bu.
Bir de hocam uzaydan daimi istihbarat sağlanacak bilgisine rastladım.
Ama o ne? O da yani bak zaten söylüyor.
Yine aynı sinyaller üstünden.
O da görüntü istihbarat, uydu istihbaratı İHA'larda kullanılır. Yani askeri birliklerin gene pozisyonlarıyla ilgili olarak üye devletlerin uydularının aynı hedefe koordineli bir şekilde odaklanması. O da yine bu coğrafya işte.
Teşekkür ederim hocam. Hocam yine Amerika Birleşik Devletleri'ne dair bir gelişme, bir bilgi daha kamuoyuna yansıdı.
Tamam.
ABD'li bir uzman var, Paul Bowman isminde. Bu isim NATO'nun keşif ve gözlem biriminin başında hocam.
Hı.
Şimdi Aquila Projesi isimli bir proje üzerinde çalışırken diğer yandan da çoklu sensörlere sahip yeni bir istihbarat stratejisi geliştiriyor.
Tamam.
Yani şundan bahsediyorum. Az önce dedikleriniz aslında burada da karşılık buluyor.
Tamam.
Yani şu an istedikleri şey bu mu? Doğu cephesinde özellikle Rusya-Ukrayna savaşı kısmında kim ne konuşuyorsa bilmek istemek, kim ne harekete, aynen öyle, kim neye hareket edecekse önden bir pozisyon almak istemek gibi geldi bana, böyle mi?
Önceden. Aynen öyle. Ona göre de Ukrayna'nın kara birliklerinin veya savunma pozisyonunun Rusya'nın hareketliliğine ve gelecek dönemdeki planlarına dair pozisyon, yani reorganize edilmesi. Dolayısıyla sen önceden hedefin, yani hasım tarafın, düşmanın Ukrayna açısından hareketlerini, askeri planlamalarını önceden öğrenirsen bu sana çok ciddi derecede taktik kazanımlar sağlar cephe hattında.
Kesinlikle.
Bunu vereceksin Ukrayna'ya, ona göre pozisyon yapacak işte. Ukrayna ordusunun karadaki unsurları.
Hocam bir de NATO'nun yeni yapılanmasında İHA'ların rolüne de çok ciddi atıf yapılıyor.
Tabii.
Yine notlarımdan okuyorum.
Oku.
ABD yapımı Northrop Grumman RQ-4 Global Hawk füzeleri, daha doğrusu yüksek irtifa keşif ve gözetleme İHA'ları deniyor bunlara.
Hı hı.
Aktif biçimde kullanılıyor zaten. Şimdi yeni organizasyon dahilinde NATO askeri konseptinde NATO 14 ismiyle, koduyla tanımlanan RQ-4 İHA'ların sayısını artıracak.
İHA. <laughs> Türkiye askeri stratejilere katkısı işte SİHA'lar.
Aslında tam olarak onu soracaktım hocam. Burada Türkiye'nin de İHA ve SİHA'larıyla oyunu değiştiren hamleleriyle yine bir kılavuzluk oluşturduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet bak şimdi Türk SİHA ve İHA'larının belki insanlar bunu hani bakın bu insanlar bunu duymak belki hani propaganda gibi görüyorlar ama bu gerçek kardeşim.
Türkiye Türk propagandası yapmıyoruz zaten.
Gerçek bu kardeşim. Karabağ Savaşı'ndaki aktif pozisyonu, Libya Savaşı'ndaki aktif pozisyonu, Türkiye'deki terörle mücadeledeki katkısı ortada. Yani bazı spekülasyonlar çıktı. Düzenli ordulara karşı etkili değil. Rusya Türk SİHA'larının çoğunu Ukrayna'da düşürdü. Manipülatif haberler. Ben bu konunun uzmanlarını sordum. Pek öyle bir durum yok. Düşen kayıplar var çatışma ortamında. Ama yani topyekün düzenli orduya karşı işlevsizdir demek bence çok iyi niyetli bir yorum değil. Neticede siz bir şey yapıyorsunuz, etkin bir şekilde faaliyet gösteriyor. Karşı taraf tedbir alıyor. Aldığı tedbirlere karşı siz de tedbir alıyorsunuz. İlerleyen bir süreç. Senin soruna dönersek, Türk SİHA ve İHA'larının modern çatışma ortamında düzenli ordulara, düzensiz bir kuvvete karşı, yani bir terör örgütüne karşı çok büyük avantaj sağladı. Karabağ Savaşı gibi topyekun, yani bir karşılıklı bir savaş, iki ordunun savaştığı durumlarda da Ermeni ordusunun tabii ki kapasitesi çok kuvvetli değildi az teknik açıdan. Ama da çok büyük avantajlar sağladı. Libya'da zaten oyunu baştan değiştirdi Türkiye'nin İHA SİHA katkısıyla beraber. Bu bir gerçeklik. Bunu görüyor insanlar.
Görüyor.
Yani diğer askeri uzmanlar da bunu görüyorlar. Bak böyle SİHA ve İHA'ları kendi askeri sistemlerine adapte etmek için çeşitli organizasyonlar kuruyorlar. NATO'nun bu birimi de, senin dediğin birim de bu işte zaten. Bu gerçek yani.
Yani özetle şunu diyebilir miyiz? NATO yeni bir istihbarat yapılanmasına gitme gerekliliğini Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki son durumdan aldı.
Özellikle ağırlıklı olarak.
Ama oradaki durumlar tetikledi bu sürecin hızlanmasını.
Tetikleri, evet, tehdit okuması.
Tabii onun dışında bir de gelişen teknolojik imkanların da artık daha net bir şekilde adapte edilmesi gerekliliği de ortaya çıktı.
Teknoloji her zaman zaten istihbaratın doğasını ve yapısını değiştiren bir şey tarih boyunca.
Değiştir.
Yeni teknolojiler sürekli istihbarat yapılan mekanizmanı etkileyeceksin, eklemleyeceksin.
Teşekkür ederim. Burada hocam Fransa'nın bir söylemi var. Beyin ölümü, Macron'un bir söylemi var.
Macron'un
Beyin ölümü gerçekleşmiş NATO demişti.
beyin ölümü <laughs> gerçekleşmiş.
Gerçekleşmediğini görmüş olduk.
Ukrayna-Rusya savaşı toparladı.
Tekrar hareketlendirdi değil mi hocam?
NATO'ya can suyu oldu yani.
Meşruiyet sorunu yaşayan bir organizasyon haline gelmişti.
Konsolide oldu. Hı.
Neden var sorusu sorulmaya başlamıştı.
Şimdi neden çıktı işte?
Ama savaş değiştirdi.
Bir nedeni var artık.
Var.
Ukrayna-Rusya savaşı.
Ve 2023'ün ortasında, 2022'de başladı. Tabii ki de Avrupa'nın orta yerinde bir savaş olması Almanya'yı mesela başka bir tedirginliğe sevk etmişti.
Evet.
Savunma harcamalarını artırmıştı yıllar sonra ilk kez.
Evet.
Refah toplumları bunlar tabii ki hocam. Siz hep söylersiniz.
Aynen öyle.
Sizden öğrendiğimiz şeylerle burada konuşmaya çalışıyoruz.
Estağfurullah.
Ama teknik olarak şundan bahsediyorum. Artık Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa'da ya da Amerika'da dengelerin eskisi gibi olmadığını gösterdi. Doğru mu?
Gösterge, evet. Buradan da Türkiye ile ilgili de, Türkiye NATO üyeliği ile ilgili de şunu söyleyeyim. Farklı bir yorum olsun ki <laughs> bence doğru bir yorum. Türkiye'nin NATO'ya üyeliği, Türkiye'yi o kolektif güvenlikle 5. maddenin işletilmesiyle 3. ülkelere ve 3. taraflara karşı korumuyor.
NATO'ya karşı.
Türkiye'yi NATO'ya karşı koruyor. Türkiye'nin NATO üyeliği realist bir perspektiften bakarsan, yani dış politikanı menfaatler ve çıkarlar üzerine odaklandırırsan, Türkiye'nin NATO üyeliği Türkiye için faydalı bir şeydir. Yani öyle NATO'dan çıkalım hamasete gerek yok. İdeolojik olarak bakarsanız meseleye, Avrasyacı bir bakış açısıyla bakarsanız aksini söyleyebilirsiniz. Ama ben farklı düşünüyorum. Ben Türkiye'nin Rusya ile dengeli ilişkileri kurup NATO üyeliğinin ve devam etmesi ve yüzünün batıya dönmesi gerektiğini söylüyorum. Bu benim görüşümdür. Ama dengeyi devam ettireceğiz. Rusya dengesi bizim için, Rus-Amerikan dengesi önemli.
Hocam teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ ol Nazif.
Sağ olun hocam.
Hareketlerini, askeri planlamalarını önceden öğrenirsen bu sana çok ciddi derecede taktik kazanımlar sağlar cephe hattında.
Kesinlikle.
Bunu vereceksin Ukrayna'ya, ona göre pozisyon yapacak işte.